Heroooo, selam, merhabalar. Bunun ne anlama geldiğini bence hepimiz biliyoruz. Evet, far paleti koleksiyonumu şöyle bir elden geçireceğim, temizleyeceğim. Birkaç tanesini elimden çıkaracağım. Açıkçası yüz tane far paletim yok. doksan altı tane far paletim var. <laughs> Ve doksan altı tane far paletinin herhalde bir insan için çok fazla olduğunda hepimiz hemfikiriz. Ya şöyle dedim ki hani koleksiyon ürünleri, sizin alamayacağınız ürünleri falan, far paletlerini birazcık böyle elimden çıkarayım. Birazcık da olsa rahatlatayım diye düşünüyorum. Çok iddialı başlamak istemiyorum çünkü düşündüğüm gibi olmayabiliyor. <laughs> Ama önce YouTube'sal şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Instagram ve TikTok hesabım da var. Takip ederseniz çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Şimdi N Y X'in Ultimate far paletleri yenilendi. Bende iki tanesi var. Paradise Shock ve Vintage Jean Baby. Bunun renk hikayesi gerçekten, yani benim en sevdiğim renk hikayeleri böyle olanlar. Bu kesinlikle kalıyor. Buna çok bayıldığımı söyleyemeyeceğim. Formülasyonundan çok hoşlanmadım aslında. Her ikisinin de. Yani ama bu daha iyi gibi geliyor bana. Renk hikayesinden dolayı çok fazla objektif de olamıyorum. Neyse, bu ikisi de kalmaya devam ediyorlar çünkü denemeye devam edeceğiz. Bunlar dursun şimdilik. Şurada Kiko'nun Days in Bloom isimli bir koleksiyon paleti var. Bendeki sıfır iki Green Serenade olan paketlemesi inanılmaz tatlı. Renk hikayesi de çok güzel ama çok soluk renkler. Kullanmayı çok sevdiğim renkler değiller. Ve bir koleksiyon ürünü. O yüzden bu koleksiyonumdan gidiyor. Evet, bir tane ayırdık bile. Bence çok iyi. <laughs> Flormar'ın bende böyle dörtlü bir paleti var. sıfır sıfır altı Tropical Glam isimli. Aslında kötü değil. Bu renklerle bir sürü palette bulabilirim. Ama şöyle bir şey de var ki başka Flormar paletim yok. Her markadan bir tane paletim olsun diye düşündüğüm için bunu tutuyorum. Yoksa aslında çok koleksiyonuma gerekli değil. Kötü olduğundan değil. Gerçekten bence çok güzel hatta. Ama işte hani yani. Golden Rose Quattro Eyeshadow Palette sıfır bir Midnight Kiss. Aynı şekilde Golden Rose paletim de yok. Aslında bunu ben sevdim. Gerçekten çok kaliteli olduğunu düşünüyorum. Şu falan baksanıza. Uh. Böyle tane tane çok güzel görünüyor. Ama bu renklerden kim bilir kaç tane çıkacak. Aslında Golden Rose paletim de yok. Ya bence Golden Rose'le bir makyaj yapmam gerekirse başka paletini alırım. <laughs> bunu, bunu da çıkarıyorum koleksiyonumdan. L A Colors'ın böyle Nude Bare It All isimli dörtlü bir far paleti var. Ben L A Colors'ın ışıltılarını çok seviyorum. Gerçekten şöyle baktığınız zaman çok basit bir palet gibi görünüyor olabilir ama ışıltılı renkleri acayip güzel görünüyorlar. Çok kaliteli görünüyorlar göz üzerinde. Bu far paletini de çok beğendim ama gene bu renkleri de eminim bir sürü palette bulacağım. O yüzden bu da gidiyor. Uuu, şu an üç üç. üç tane kalıyor, üç tane gidiyor. Gene L A Colors'ın Lemon Drop isimli bir paleti var ki içerisinde sarılar var. Açıkçası çok büyük ihtimalle içerisinde sarı olan paletlerin hiçbirisi koleksiyonumdan gitmeyecek. Bu da bir istisna değil. Bu da kesinlikle kalıyor. Yine bunun da ışıltılarını bayılarak kullanıyorum. Işıltılarını <laughs> çok güzel. Bence çok güzel bir palet. Hala satışta bunlar. Bir de Peach Fizz olanı var bende. Hmm.
Turuncular. Şimdi bunun içinde de sarı var ama tamam ya. Bence ikisinin de kalmasına gerek yok. Bu Peach Fizz gidiyor, Lemon Drop kalıyor. Revolution'ın Fortnite'la işbirliğiyle çıkan şöyle bir paleti vardı. Bunun satışta olmadığını biliyorum. Koleksiyon ürünü aslında videolarda kullanamayacağım falan ama gerçekten o kadar güzel bir renk hikayesi var ki. Bunu ben çıkaramam yani ve çok güzel paketlemesi falan. Çok güzel bir palet. Bu hiçbir yere gitmiyor. Şu ince paletlere bakalım mı? I Heart Revolution'ın Mini Match diye böyle beşli far paleti serisi var. Bende iki tane rengi var. Friday Feels ve Oops a Daisy. Şimdi bunları çok mu kullanıyorum? Hayır, çok kullanmıyorum ama gerçekten çok güzel görünüyorlar. İkisi de kalıyor. I Heart Revolution'ın bir de Raspberry Fool isimli böyle bir paleti var. Gerçekten böyle göründüğüne bakmayın. O kadar güzel makyajlar çıkıyor ki özellikle şu ortadaki renk inanılmaz güzel görünüyor. Gerçekten çok kaliteli bir palet diyebilirim. Yani elde ettiğiniz görüntü çok kaliteli göründüğü için elde ettiğiniz makyaj her seferinde sanki çok pahalı bir paletten çıkmış gibi görünüyor. O yüzden bunu tutmaya devam ediyorum. Bir de Revolution Pro'nun böyle küçük paletleri var. Bir tane daha olması lazım. Yes. Böyle üç tane. Love Yourself, Wild Side ve So Glam. Revolution Pro'nun far paleti formülasyonunu da ben çok seviyorum. Özellikle şu Love Yourself mesela aslında çok sıkıcı görünmesine rağmen gene çok kaliteli makyajlar çıkarabileceğiniz bir palet. Wild Side isimli olanı henüz denemedik. Ben de denemedim. Beraber de denemedik. Bu So Glam benim far paleti projemdeydi. O yüzden şu rengi bayağı kullandım. Bunu da kullandım. Diğerlerini de galiba birer kez kullandım. Gayet güzel. Üçü de kalıyor. Şurada Essence'ın Golden Days Ahead isimli bir koleksiyonu vardı. Bunun renk hikayesi bence gerçekten çok güzel. Ama benim koleksiyonumda bunlardan çok var mı? Var. Denediğim videodan sonra hiç kullanmamıştım. O yüzden bu gidiyor. Şu Flormar'ın paletini kalsın diye ayırmıştım ya. Aynı şekilde bunu da denediğim videoda kullanıp bir daha hiç kullanmadım. Bu da gidiyor ya. Çok kararlıyım ha bu sefer. Colourpop'un SoFly isimli bir paleti var. Bu kalmaya devam ediyor. Elimde bir tane Colourpop palet olmasın mı? Olsun. Ve Essence'ın Mickey and Friends koleksiyonundan çıkan bu palet. Bunun adı ne? sıfır bir Dreams Are Forever. Bu benim gerçekten en sevdiğim paletlerden bir tanesi. Özellikle şuradaki Evergreen rengi. Herhalde yedi videomda falan bahsettim bu paletten. Gerçekten inanılmaz güzel bir palet. Bu da bir koleksiyon ürünü, hala bulabilir misiniz bilmiyorum ama bulduğunuz yerde alın derim. O kadar güzel. Şu Essence'ları bir aradan çıkartalım. Bir tane de Hugs and Teddies isimli koleksiyonundan çıkan böyle bir palet vardı. Allık ve aydınlatıcı da bulunan. Bunun performansına da bayılmıştım. Ama artık ya evet ya, bazı şeylerden vazgeçmem gerekiyor. Bu da koleksiyon ürünü. Çok güzel. Gerçekten çok çok güzel. Çok başarılı. Elinizde varsa kesinlikle kullanmaya devam edin. Ama benim koleksiyonuma gerek yok yani. O yüzden gidiyor. Bir tane de Wish Upon a Star isimli koleksiyonun paleti vardı. Bunu da elimden çıkarasım var. Bir tek şunlar çok güzel olduğu için tutmak istiyorum. Çok güzel ışıltılılar böyle. Tane tane. Uh. Çok güzel değil mi? Paketlemesi de çok güzel. Uf, hakikaten kıyamıyorum ama.
Hmm. Tamam, bu da gidiyor. Bu da koleksiyon ürünü yani. Videoda gösteremeyeceğim ve videoda gösteremediğim paletleri genellikle kullanmıyorum. Bir de öyle bir şey var. Rival de Loop markasının Cosmical Mood isimli bu pastel far paleti. Bununla ilgili şöyle bir şey vardı. Lovely'nin Cupcake paletinin tamamen aynı renkleri bu. Performansları da aynı. Bakın buradaki mavi bu. Yanındaki pembe şu üçü. Burada şu üçü, baştaki üçü. Bu alttaki değişiyor falan filan. Neyse yani sonuç olarak bu palette bunun içerisinde olan bütün renkler var. O yüzden Lovely kalıyor. Bu gidiyor. Bu arada bana sorsanız bu palet daha iyi aslında. Ama onu daha bunu daha denemediğimiz için bunu çıkarıyorum. Rival Loves Me Club Tropicana bir pastel palet daha. Bu da var. Şurada bir tane şu. Bir de gene Rival Loves Me'nin Cherry Bloom koleksiyonu var. İkisi de pastel paletler. Şöyle bir bakınca farklı gibi görünüyorlar ama biraz daha derinden bakarsanız bayağı ortak renk var içerisinde. Yani ikisinin de koleksiyonunda olmasına gerek yok. Ya ikisi de gidiyor. İkisi de gidiyor. İkisi de koleksiyon ürünü, ikisi de gidiyor. Woohoo! Ve N Y X'in Lid Lingerie isimli altı tane mat fardan oluşan bu şahane palet. Şahane diyorum çünkü performans çok güzel. Yoksa çok sıkıcı bir palet olduğunu ben de farkındayım. Hmm. Bu kalsa mı gitse mi? Bir tane belki yapalım. Bu belki de dursun. Karar veremedim çünkü. Ve Like'ın son çıkan koleksiyonu Way Back twenties gibi bir koleksiyon. Oradan çıkan Princess isimli bu far paletini beraber denedik. Şuradaki mavi rengin ne kadar berbat göründüğünü o videoda zaten göstermiştim size. Çok net bir şekilde anlaşılıyordu. Şunlar gerçekten fena değiller ama palet bunlar için tutulmaz. Bu da gidiyor. İyi gidiyorum ha. Bu da beauty'lerimin hepsi kalacak. Topaz Obsessions. Bu Wild Jaguar en son aldığım. Aslında en son çıkan değil ama ben en son aldım. Color Block gerçekten en iyi maviler bu palette benim koleksiyonumdaki. Bu da kalıyor. Khaki Haze. Herhalde en az sevdiğim bu ama çok değişik bir renk hikayesi. Bulunması zor. O yüzden bu da kalıyor. En sevdiğim Nude Rich zaten anlaşılıyor en sevdiğimin bu olduğu. Bu da kalıyor. Daha da bir yerlerde olmalı. Çok güzel bir palet. I Heart Revolution'ın Butterfly isimli far paleti. Geçenlerde gene gördüm satışta. İnanılmaz iyi bir palet. Gerçekten I Heart Revolution yaptığı en güzel şeylerden bir tanesi. Bu da kalıyor. Ve I Heart Revolution'ın eski paletlerinden Watermelon. Çok eski bir palet. En son ne zaman kullandım bunu acaba? Uuu, çok üzülüyorum ama bu gidiyor. Uuu. Karpuz. Ve Kat Von D'nin Shade and Light isimli paleti. Bir dakika. Şimdi eğer bu Shade and Light'ın içerisinde çok benzer renkler varsa bunu elimden çıkaracağım. Ama yok yani, baksanıza. Hani benzer renkler vardı. Mesela şu yok. Bu da yok. Tamam, bu belki de kalmaya devam etsin şimdilik. Bu kalıyor. Makeup Academy'nin Illusionist isimli far paleti hiçbir yere gitmiyorlar. En sevdiğim far formülasyonlarından bir tanesi Makeup Academy'ninki. Aynı şekilde Huda Beauty'nin Mercury Retrograde'i de.
Ya böyle ışıltılı nerede var? Kesinlikle kalıyor. Make Up For Ever'ın aydınlatıcı için aldığım Ginger isimli far paleti. Yani far formülasyonu da kötü değil. Kesinlikle kötü değil. Ama tercih edip alır mıydım yüksek fiyatlı markalar içerisinde? Aydınlatıcı benim en sevdiğim aydınlatıcı olduğu için ooh, yes. Kalmaya devam ediyor. Ve kalacağına emin olduğumuz bir başka paletle Natasha Denona'nın Yucca paleti. Tabii ki de hiçbir yere gitmiyor. Tek büyük Natasha Denona far paletim. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Bu da gene benim çok sevdiğim renk hikayesi. Aynı N Y X'in Paradise Shock far paleti gibi. Çünkü benzer vibe'dalar böyle benzer. Revolution Pro'nun True Love isimli böyle hem yüz hem de göz için kullanabileceğiniz bir paleti çıktı. Bunu niye kabında saklıyorsun diyeceksiniz. Çok güzel çünkü. Bakar mısınız? Dantel gibi bir şey var. Ve çok yansımalı bir palet. Şöyle bir palet. Açıkçası bunu tutmamın tek sebebi şuradaki renk. İnanılmaz güzel. Tabii tek sebebi bu değil. Çok pratik bir palet ama çok da beğenmedim allıklarını falan. Gene de kalmaya devam ediyor. Oo, bir tane daha. Rival de Loop'un Into the Jungle isimli pastel paleti. Bunun içerisinde sadece mat far var. Bu da gidiyor. Bu da koleksiyon ürünü, bu da gidiyor. Bütün pastel paletlerim gidiyor gibi görünüyor olabilir ama kalan pastel paletim var. Göreceksiniz şimdi. Revolution'ın şöyle bir Forever Dynamic isimli böyle minik teneke kutuda paletleri var. Şahaneler. Bu Animal Ego olan en sevdiğim ama satışta değil, bir türlü gelmiyor. Bir de Serenity olan. Gerçekten ikisi de o kadar güzeller ki. Hello. Böyle tam günlük kullanıma uygun, yanınıza taşımalık şahane paletler. Bu ikisi de kalıyor. Ve Revolution'ın yeni çıkan koleksiyonu Y iki K koleksiyonundan telefon. Çok tatlı. Bu koleksiyon çıkalı çok fazla olmadı. Hala da satışta bildiğim kadarıyla. O yüzden bu kalmaya devam ediyor. Gerçi ben video çekene kadar ne olur bilemem. Relove by Revolution'ın Euphoric diye bir koleksiyonu vardı. Onun içerisinden bu şahane palet çıkmıştı. Gerçekten performansı inanılmaz iyi. İnanılmaz iyi. Ama gene bulamayacaksınız koleksiyon ürünü. Ya şimdi gene Relove by Revolution'dan bir tane far paletim olsun diyesim geliyor. Ama demiyorum ve elimden çıkarıyorum. Fena gitmiyorum ha. N Y X'in Barbie koleksiyonundan çıkan böyle bir şeyli glosslu glosslu bir palet. Bu da koleksiyon ürünü ama çok güzel. Bir de içinde hardal rengi var. Şu şahane bir renk. Bu benim zaten en sevdiğim ışıltılı. Fark ettiyseniz bütün sevdiğim paletlerde mesela Yucca, Paradise Shock. Buna benzer böyle tane tane ışıltılar var. Şimdi çok güzel görünmedi ama aslında çok daha yanarlı dönerli bir renk. Bu da kalıyor. Revolution'ın Fortnite koleksiyonundan böyle Graphic Artist Palette isimli suyla aktive olan eyeliner paleti gibi bir şey çıkmıştı. Aslında çok eğlenceli bir palet ve ben yaptığım makyajdan gerçekten çok zevk almıştım. Bu da elimden çıkıyor. Çünkü kullanmıyorum. Hani kullanıyor olsam gerçekten çok güzel, çok yaratıcı makyajlar yapılabilir bununla. Ama ben o insanlardan değilim. Ve benim için çok böyle şey, manevi değeri olan bir palet. Jungle Princess isimli palet. Bu da bir koleksiyon ürünü. Bu da çok eski, evet. Ama bu far paletini ben ilk çekilişimde hediye etmiştim. Ve ilk defa birisi beni tanımıştı. Aa, YouTube kanalınız mı var demişti bana.
Ben bu paleti alırken. <laughs> O yüzden de bunu tutuyorum. Bu arada renk hikayesi de çok güzel. Öyle olmasaydı da herhalde ben bunu tutardım. Çünkü bakar mısınız ortadaki sarı yeşiller falan tam benlik yani. Bulamazsınız ama kalmaya devam ediyor. Bulabileceğiniz çok güzel sarılı bir palet. I Heart Revolution'ın Lemon Spritz isimli olanı gerçekten çok güzel. Buradaki mesela bu zesti rengi de benim sevdiğim ışıltılardan güzel. Swatchlayamadım ama onlardan yani bana inanın gerçekten çok güzel bir palet. Sadece gramajı çok az olduğu için belki bu kadar para vermek istemeyebilirsiniz. Ama benim çok paletim olduğu için ben tam tersine gramajı az olan paletleri daha çok seviyorum. Paketlemesi de bence çok şık ve çok kolay taşınabilir, çok hafif. Çok güzel kalıyor. Şurada birkaç tane Anastasia Beverly Hills'imiz var. Hepsi kalacak. Evet, pahalı oldukları için. Bu Sultry paleti çok eski. Bunun yenisi çıktı. Mini Sultry gibi. Yani aslında renkler eskisi kadar güzel performans gösteriyor mu derseniz sanki hayır. Bu paletleri az birazcık daha böyle kullanıp elimden çıkartmam gerekiyor bence. Bunu ve şu Amrezy olanı, bu ikisi çok eski çünkü. Bu sınırlı sayıda üretilmişti ve sırf paketlemesi için almıştım. Renk hikayesi de çok güzel. Sadece şuradaki Barb rengi için bile tutulur. Ay hala yumuşacık. Hiçbir şey yok gerçekten. Uuu bebek. Ve son aldığım bu yeni çıkanlarından. Yani yepyeni değil ama zaten açınca anlayacaksınız. Nouveau, Nouveau. Hala nasıl okunduğunu bilmiyorum. Nouveau? Nouveau. Böyle gördüğünüz gibi birazcık değişti. Panlar birazcık daha büyüdüler. İşte mesela bu ne kadar güzel bir palet ama kullanmıyorum. Niye? Çünkü bir sürü paletim var. Bu yüzden bu videoyu yapıyoruz. Şurada bir şeyimiz var. Rival Loves Me'nin Kissed by the Sun diye bir koleksiyonu vardı. Bence çok tatlı bir koleksiyondu. Bu palet de çok tatlıydı. Ya bir de o videoyu da çok sevmiştim. Çok böyle etkileşimli bir video olmuştu. <laughs> Sırf o yüzden tutasım var paleti ama çok yani gene koleksiyon ürünü, bu da gidiyor. Ve Sephora'nın, Sephora Collection'ın Color Shifter diye bir serisi var. Onun da Strange Botanicals diye bir serisi var. Bendeki Happy Pastel Lily rengi. Gerçekten şu, sadece şunun için alıyorsunuz bu paleti. Ben yaptığım makyajı çok sevmiştim. Aynı zamanda böyle geri dönüştürülebilir. Mesela buradan aynası çıkıyor. Panlarını ittiriyorsunuz. Kalan kartonu geri dönüşüme koyabiliyorsunuz falan. Biraz zorlama mı? Evet ama gene de güzel bir düşünce bence. Essence'ın Emily in Paris koleksiyonundan çıkan böyle Eyfel Kuleli. Aslında çok güzel tasarlandığını düşündüğüm paleti. Ama renk hikayesi meh. O yüzden bu da gidiyor. Ve Türkiye'de satılmayan bir marka By Beauty Bay markasının Utopia isimli. Şöyle baktığınız zaman bir şeye benzetemiyor olabilirsiniz ama renkler o kadar fosforik ve o kadar güzeller ki. Bunun üzeri mesela şey olmuş. Bakın. Uuu, sarı. Bu kalıyor. Gene Türkiye'de satılmayan bir marka Melt Cosmetics Smoke Sessions. Geçen sefer bunu elimden çıkartsam mı diye düşünmüştüm. Hiç kullanmıyorum diye. Gene kullanmadım ama gene de çıkartmayacağım. Çünkü Ya çıkartmayacağım ya. <laughs> Çünküsü falan yok. Türkiye'de satılmadığı gibi yeşiller falan akıyorlar yani. Ve şurada iki tane Revolution'ın bebeksi paletlerinden, Forever Flawless serisinden. Bu teneke kutudakiler, büyükleri olsun, küçükleri olsun, ben çok seviyorum bunları. Birds of Paradise en sevdiğim far paletlerimden bir tanesi. Şahane renkli bir palet. Burada şey demiştim ya hani şu Liked'ın mavisi. Bakın burada da benzer bir mavi var. Bunu da sürdüğünüz zaman ilk başta böyle Liked'ınki gibi arkasını gösteren yeşilimsi saçma sapan bir renk oluyor. Ama bunu bu paletteki renge yaklaştırabiliyorsunuz. Liked'ınki mümkün değildi. Buradaki renkler daha güzel. Onu demeye çalışıyorum. Bu kesinlikle kalıyor. Bir de Chilled isimli olan var. Ups. Hmm. Açıkçası ben bu far paletini çok seviyorum. Çok sevdiğim bir palet. En son ne zaman kullandın diye sor. Hiç hatırlamıyorum ya. Gerçekten ne zaman kullandığımı hatırlamıyorum. Işıltılarının çok kremsi olduğunu hatırlıyorum. Dolayısıyla ince yapılı bu bunun gibi mesela. Matlarla çok iyi anlaştıklarını hatırlıyorum. Şuradaki glitterları sevmiyorum evet. Ama bu palet sanırım satışta da değil artık. Dolayısıyla size de öneremem. O yüzden üzülerek koleksiyondan çıkarıyorum. Bir içim gitti. Ama çıkıyor. Gidiyor. Bunu ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Revolution'ın Finding Nemo koleksiyondan çıkan P. Sherman paleti. Ya bu gerçekten çok eğlenceli, çok tatlı bir palet ya. Ve deniz gözlüğü şeklinde. Bunu da kullanmıyorum aslında. We keep swimming, swimming, swimming. We keep swimming. Uh. Bilmiyorum. Finding Nemo'yu bir daha izlersem belki bir kullanma şeyi gelir. Ya elimden çıkartmak istemiyorum ama çıkartmam gerekiyormuş gibi geliyor. Çıkarıyorum. Çıkarttım. Wow. By Beauty Bay Nikkie Tutorials ile çıkarttığı palet. Ups. Ya şu paleti var ya, o kadar kullanmak istedim. O kadar heyecanla aldım ki bunu. Ve hiçbir zaman kullanmadım. İşte belki böyle çok fazla palet çıkarırsam bunlara sıra gelir ya. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bir de niye bu kadar kocaman? O çok saçma ama. Kalmaya devam ediyor çünkü Nikkie Tutorials'ı da severim. Palet de gerçekten çok güzel. Şimdi Revolution'ın Black Ice isimli çok sevdiğim, satışta olmayan bir paleti var. Ya gene bu renk hikayesini de çok seviyorum. Bir daha çıkar mı bilmiyorum. Özellikle şuradaki iki tane ışıltılıyı, ışıltılıyı çok severek kullandığımı söylemeliyim ama bunu da gene çok uzun süredir kullanmıyorum. Çok seviyor olmama rağmen. Hani isterim ki kullanılsın. O yüzden gene koleksiyonumdan çıkarıyorum. Bu bayağı iyi çıkarttım ha. Şöyle bir bakıyorum, bayağı iyi çıkarttım. Revolution'ın Friends'le işbirliğiyle çıkan Chandler paleti. Ya Friends'i ben çok severim. Chandler da en sevdiğim karakterlerden bir tanesi bile değil. Galiba en sevdiğim. Ve canlandıran Matthew Perry de öldü. O yüzden çok saçma bir şekilde bu paleti tutma ihtiyacı hissettim önce bir. Sonra vazgeçtim. Bu da gidiyor. Technic'in Unconditional isimli bu Huda Beauty'nin Rose Quartz far paletinin muadili olan şahane palet. Hiçbir yere gitmiyor tabii ki. Bu kalmaya devam ediyor. Ve The Balm, tek The Balm paletim. Miss New York. Değil mi? Evet. Diğerlerinin hepsini çıkarttım öncekinde. Ya buna da böyle bayıldım. İşte zaten ben böyle çok... Aha bir dakika.
Ya şuradaki griyi bulana kadar <laughs> bunu tutmaya devam edeceğim. Bunda da yok. Neyse ama bu kalmaya devam ediyor. Hem The Balm paletim olsun hem de gerçekten pratik bir palet. Böyle günlük makyajları ben çok fazla sevmiyorum ama yani çok fazla tercih etmiyorum. Sevmiyor değilim de çok fazla yaptığım değil. Renkli makyajları daha çok seviyorum. Falan filan, neyse kalıyor ya. Gene çok eski bir palet. Urban Decay Born to Run. Ya bu palet hiçbir zaman bir yere gitmeyecek. Yani ben bunu böyle kokmaya başlayana kadar falan tutacağım. Çok güzel çünkü. Satışta değil, çok eski bir palet falan filan duruyor. Heh, işte kalacak olan pastel paletim bu. W yedinin Sherbet Pop isimli şerbetli paleti. Gerçekten çok güzel. Ve gördüğünüz gibi mesela elimden çıkarttığım hop şu. Hemen açalım. Hemen bakalım. Bakın bu renklerin hepsi burada var. Gördünüz mü? Dolayısıyla hepsini çıkartmamın hiçbir sakıncası yok. Çünkü bu kalıyor. By Beauty Bay markasının Bright isimli far paleti. Bu da gene Türkiye'de satılmıyor. İçerisinde sarılar da var. Çok güzel tasarlanmış bir renkli palet olduğunu düşünüyorum. Çünkü altında makyajı koyulaştırmanız için siyah ve koyu kahverengi de var. Daha açık bir makyaj yapmanız için beyaz ve işte daha açık kahverengi de var. Gerçekten bir tane paletiniz olsun böyle renkli makyajlar yapabileceğiniz diyorsanız o palet bu palet. Ama benim çok fazla paletim olduğu için bunu da elimden çıkarıyorum. Vay be, hiç düşünmüyordum böyle şeyler yapacağımı. Gidiyor. Ve Tarte'ın Tartelette Spark isimli bu far paletini sanırım beraber denemedik. Gerçekten çok minik, az yer kaplayan, çok da güzel performansı olan bir palet. Bu kalıyor. Hiç Tarte far paleti denemedik beraber. Ama deneyeceğiz. Şurada Huda Beauty'nin Wild Python'u kalmış. Bu tabii ki kalmaya devam ediyor. Bu galiba en sevdiğim renk hikayesi olabilir. Urban Decay Naked to Basics isimli sürekli elimde tutmakta ısrar ettiğim sıkıcı paleti. Bunun da performans gerçekten çok iyi olduğu için elimde tutuyorum. Bu da gidiyor ya. Woo! Woohoo! Viseart'tan iki tane paletim var. Petite Pro paletler. Çok uzun sürüyor ama çıkarıyorum. <laughs> Şu paketlemelerin tatlılığına bakar mısınız? Choo Choo ve Apricotine. Bu işte böyle daha günlük makyajda kullanılabilecek. Bu da pembemsi. Eskiden gene bir iki tane de olsa Türkiye'ye geliyordu bunların paletleri. Artık gelmiyorlar. Bunları da alamazsınız. Ama ben tutmaya devam edeceğim. Çünkü hem performans çok iyi hem de çok tatlılar. O yüzden hiçbir yere gitmezler. W yedinin Berry Treasure isimli bu Too Faced muadili paleti. Bununla ne yapsak? Bu da gidiyor. Evet, doğru duydunuz. Wet n Wild Be My Honey. Be Mine Honey. Bunu kırdım. Bu kadar kullanmadım. Şimdi bu aslında çok güzel bir palet ve içerisinde sarı var. Yani genel olarak zaten sarımsı bir palet. Ama bunu da çok fazla kullanıyor muyum? Kullanmıyorum ya. Bu da gidiyor. Kötü değil ama öyle şahane de değil yani. Makeup Academy'nin bu minik paletleri hiçbirisi bir yere gitmiyor. Wilderness, Neutral Wanderlust, Desert Bloom, Andromeda Skies, Enchantment, Amber Sunsets. Oo, burada bir tane eksik var. Bronze isimli olan da çıkmıştı. Bir dakika. Bu da yeni çıktı. Bunu henüz beraber denemedik. Ben de hiç ellemedim. Açmadım bile.
Bunların hepsi kalıyorlar. Utopya'da vardı, o da burada yok. Bir dakika. Utopya'yı da buldum. Bir de bunu buldum. Bunlar kalmış orada. Bu Utopya'da kalıyor tabii ki de. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane minik paleti var. Makeup Academy'nin şimdiye kadar Türkiye'ye gelmiş. Hepsini aldım. Hepsi çok güzel çünkü. Beaulis'in yakın zamanda Bubble Reflections isimli bir koleksiyonu çıktı. Bubble Melody isimli de bir far paleti var. Böyle Huda Beauty'nin Mercury Retrograde far paletine çok benzer olduğunu söylemiştim. Zaten genel olarak Huda Beauty'nin yapısı işte hem palet yapısı hem böyle işte içerisinde boncuklar, baloncuklar olan renkler, bu mermerimsi renkler falan filan. Belli ki Huda Beauty'den esinlenilerek yapılmış bir palet. Performansını genel olarak sevdiğimi söylemeliyim. Evet, birkaç kötü şey var ama fiyatı düşünüldüğünde ne bileyim. Mesela buradaki beyaz çok parça parça kullanılması çok zor bir renk. Bu renkler birbirlerine çok yakınlar. Ama değişik far formülasyonları var içerisinde. Gerçekten hani elinizin altında bulunsa çok çeşitli makyajlar yapabileceğiniz bir palet olmakla birlikte bence bana gerek yok. Ve bu da koleksiyon ürünü. Hani şu anda satılıyor olabilir ama yakın zamanda satılmıyor olacak. O yüzden bunu da çıkarıyorum. Bu Zoeva'nın Spice of Life paletini arkadaşımdan almıştım. Bir tane Zoeva paleti deneyelim diye. Ama ben deneyene kadar Zoeva'nın paleti falan kalmadı Türkiye'de. O yüzden bu da gidiyor. Ve wow, şunu hala ne yapacağımı karar veremedim. Bu da gidiyor ya. <laughs> Çat. Şimdi burada kalanları görüyor musunuz? Natasha Denona mini far paletlerim. Bunların hiçbirisi gitmeyecek. Şöyle hızlı hızlı göstereyim. My Mini Dream Palette. Bir tane çıkartacak olsam bunu çıkarırım. En sevmediğim bu olabilir. Performans da çok iyi değil. Renk hikayesi de çok sıkıcı. Mini Zendo. Bunun içerisinde panım var. Tek panım olan Natasha Denona paletim de bu. Aa, burası da biraz kırılmış. Biraz değil, bayağı kırılmış. Uh-oh. Mini Starlet. Bu en sevdiklerimden bir tanesi. Hani bana sorsanız hangisini alayım? Galiba Mini Starlet'ı alın derim. Çünkü en eşsizi bu. Yani iç, diğerlerini başka paletlerde de renklerini, benzerlerini bulabilirsiniz. Ama bu böyle soğuk alt tonlu gerçekten, özellikle şuradaki rengi falan çok güzel. Bu eski Mini Star far paleti. Bunun performansı şu çok iyi değil. O yüzden eh. Bu zaten satışta da değil. İsabetli bir karar. <laughs> Mini Pastel. Pastel böyle renkli tek Natasha Denona far paletim bu. Şahane mi? Değil. Ama güzel. Mini Nude günlük kullanıma uygun olan iki tane paleti var. Böyle çok günlük nude paletlerinden Mini Nude ve Mini Glam. Bu birazcık daha soğuk alt tonlu. Bu daha sıcak alt tonlu ama birazcık daha. Mini Gold. Gerçekten bana hitap eden bir renk hikayesi var. Mini Love seneler önce bir sevgililer günü koleksiyonuyla birlikte çıkmıştı. Ya bunu kaçırdıysanız ve böyle renkleri seviyorsanız Natasha Denona neredeyse her sene sevgililer gününde böyle benzer paletler çıkarıyor. Gerçi bu sene galiba palet çıkartmadı.
Evet, dudak kalemiyle ruj çıkarttı. Mini Retro paleti eşsiz demeyeyim ama çok sık rastlanabilecek bir renk hikayesi değil. Şu ortadaki renk çok çok iyi çalışmadığı için hani yüzde yüz bunu gidin alın demem ama bence gene de çok güzel. Güzel bir renk hikayesi. Bu Mini Bronze paletin içinden, paketinin içinden mini Biba çıkıyor. Karışıklık olmuş böyle bir şey ama bu şekilde saklamak daha çok hoşuma gidiyor. Bunu Şeyma bana doğum günümde hediye olarak almıştı. Gene Natasha Denona'nın en sevdiğim paletlerinden bir tanesi bu. Şu ortadaki ışıltılı şahane. Baktığınız zaman böyle meh gibi ama yaptığınız makyajlar inanılmaz iyi gözüküyorlar. Bir de Mini Xenon var. Bunu henüz beraber denemedik. Ben de hiç denemedim. Performans nasıl bilmiyorum. Bunların hepsi kalıyor. Oo! Bitirdim. Bir dakika tek palet, bir dakika. Birkaç tane şöyle tekli farlarım var. Bunları da bir bakalım mı? MAC'in Radis'i kırmızı. Gerçekten temizlikten temizliğe swatchlarken kullanıyorum bunu ben. Gene de koleksiyonumdan çıkartmayacağım ama öyle yani. Essence'ın Melted Chrome serisini çok sevdiğimi her zaman söylüyorum. Niye bunları kaldırdılar ve geri gelmiyor bilmiyorum. O kadar güzel kayıp giden şeyler ki. Ay, inanılmaz güzeller ya. Acaba bir tanesini elimden çıkartsam mı? Çünkü ikisinin rengi birbirine çok benziyor. Değil mi? Hayır, ikisi de kalıyorlar. Vazgeçtim. <laughs> Kat Von D diye bir marka vardı bir zamanlar. Onun Aquamarine diye böyle tekli bir farı vardı. Yani hem far olarak kullanabiliyorsunuz hem aydınlatıcı, her yerinize kullanabildiğiniz inanılmaz güzel bir ürün. Bunu mesela yeri geliyor kullanıyorum bak. Bunun yeri geliyor gerçekten. Evet, bu kalıyor. Şöyle iki tane glitter'ım var. Rival Loves Me'nin Cherry Bloom'u ve Beauty Girl'ün. Bu çoktan kuruyup gitmiş. <laughs> Acayip kurudu bu. Bunu bu arada açması çok zor. Güya çok sıkı yapmışlar ama şu an var ya taş gibi. Bakar mısınız? <laughs> Bu tabii ki gidiyor. Ama bu gayet güzel. Daha yeni kullandım. Bu kalıyor, bu gidiyor. Bir de Inglot'un böyle tekli farları var bende. Bunların tek tek renklerini söylememe gerek yok. Ama hepsinin kalacağını söyleyebilirim. Bunu düşürdüm bir de gördüğünüz gibi. Yani paleti tamamen düşürdüm. Birazcık zayiat var. Inglot'un farları gerçekten çok güzeller. Evet, biraz yüksek fiyatlı ama böyle hani kendi paletinizi yaratıp kul-, tamamen kullanabileceğiniz renkler yapmak için çok uygun falan filan. Bitirdim. Şimdi şurada size göstereceğim. Bunlar kalanlar. Kalanlarla zaten böyle bir koleksiyon videosu yaparız. Gidenleri sayacağım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz.
yirmi dokuz. Tüh ya, bir tane daha çıkartsam tam otuz tane çıkartmışım. yirmi dokuz tane far paleti ve bir adet bu Beauty Girl Glitter. Koleksiyonumdan gidiyor. Bence fena değil. Yani otuz tane diyebilir miyim? otuz adet ürün diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Kalanlar şimdi doksan beş tane mi? Kaç tane? doksan altı tane far paletim vardı falan. Tamam, kalanların daha fazla olduğunu biliyorum. Ve kalan paletlerin hala çok fazla olduğunu biliyorum. Ama bence gene de fena değil. Fena değil. Ne diyorsunuz? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.